Talha, Baran, Yusuf vesaire. Sizinle bir video çekeyim dedim. Ee, gördüğünüz gibi ilk karakterleri göstereyim. Sonra kutu açmaya başlayacağız. Ee, gizemlimiz sadece bir tane var. O da bu Mortis. Kromatik Bas çıkarttım en son. Gale var. Sonra Frank var vesaire. Arkadaşlar ee, benim şu an favori karakterim bu. Bende olanlarla. Hadi şimdi kutu açmaya geçelim o zaman. Arkadaşlar on bir tane kutu biriktirdim sizin için. Sizin için beraber açalım dedim. Hadi açalım. İlk savaş kutumuzdan başlayalım. Açtım. Arkadaşlar iki yazdı ama yok olmaz. Şu elmasımızı alalım da zengin olak. Büyük kutumuzu açalım arkadaşlar. Açtım. altmış bir gelebilir. Yok. altmış altı olsaydı gelebilirdi. Savaş kutumuzu açalım. Ya olmadı. Arkadaşlar bizden bir şey geldi ama onu hiç bakmayın. Büyük kutu aç deyin açayım. Aç deyin açayım. Açtım. Hadi bundan bir karakter çıkar. üç dedi ama çıkmayabilir. Aynen aynen. Çıkmadı. E şu paramızı alalım da zengin olak. Son dört kutu, beş kutu. Mega'yı en sona patlatacağım arkadaşlar. Attım büyük kutuyu. Çok kötü geldi ya. Aa, bazın şeyi çıktı, iyi. Ee, savaş kutusunu açalım. on sekiz ne? on dokuzda. Aa! Ay birden karakter geldi sandım. Bu da çok nadir arkadaşlar. Efsane bile diyebiliriz buna. Bunu kime yapayım? Dur baz. Baza yaptık arkadaşlar. Büyük kutumuzu açalım. Güzel bir şey. elli dokuz gelme şansı var. Ya. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Bir tane ee, birler basamağında dokuz olursa karakter gelme şansı var. Tabii ben de elli iki geldi tabii. elli bir gelseydi karakterdi.
Hadi Mega'yı açalım arkadaşlar sizinle. Açmadan önce size bir şey göstereceğim. Yeni karakter Eve geldi. Çok iyi bir karaktere benziyor. Ama çok sevmedim. Süper gücü çok kötü. Ama yine de hasarı iyi. Arkadaşlar ne oldu söyleyeyim mi? Benim yüz altmış dokuz tane elmasım vardı. Şunu etkinlettirecektim. Bunu etkinlettirecektim. Şu Brawl Stars pas, e, soldaki olanı. Baktım yanlışlıkla mega kutu açarken e, Bibi'yi almışım yüz altmış dokuz elmasa. Böyle şansımı ben yine biriktireceğim. yirmi beş elmasta kaldım. Şimdi açalım arkadaşlar. Açıyoruz. Aç deyin açayım. Aç deyin açayım. üç, iki, bir. Açtım. <clears throat> Sesim de gitti. Hadi altı de altı. Ya öf öf öf. Hiçbir şey çıkmadı. Mega da boşa gitti. Evet arkadaşlar. Böyle oldu. Talha, Baran, Yusuf, Osman, Muhammed. Ee, sizinle bir tane o zaman bir oynayalım oyunumuz. Hesaplaşmaya tek girelim. Hadi dur dostluk olsun. Ay. Bakmayın, hayır bakmayın. Oh. Hmm, dostluk savaşını açtık. Şu iki kişilik yapalım ama biz tek olacağız. Dur. Hangisini seçeyim? Hmm, yorumlara bir tane sayı yazın. Ben de onu seçerim. Hmm, hangisi daha güzel? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bakayım hangi şey var. Arkadaşlar güzel onu seçeceğim. Bu günün adaylarındandır. O hesaplaşmayı sevmiyorum. Aha bu olsun. Hem yer büyük. Bu muydu? Hayır. Bu. Hayır bu değil. Aynen bu. Çift yaptık. E, benimkini engelliyorum. Sizin için başlıyoruz. Bir dakika şu şeyleri bir yapayım. Şunu arkadaşlar ben e, üst seviye hasar yapıyorum. Bununla kalkan yapıyorum hep. E, çünkü sağlık gelsin diye. Hadi sizin için başlayalım o zaman. Başladık. Arkadaşlar e, gaza geldim. Hepsini öldüreceğim. İlk şu kut, e, kutuları alalım. Yük yük. Birden e, yük demeyi unuttum, kutu diyorum. Kafamı karıştırdınız arkadaşlar. Şu an şuradaki yükü de alayım.
Talha bu arada sana bir, bir şey diyeceğim. Sen diyordun bana ee, Baz geldi diyordun. Aha bana da Baz geldi. Gale geldi. Ne yapacağım? Dikkatli olalım, burada olabilirler ama hızlı alalım da. Aha geldi işte. Bu geldi bu. Allah. Hayır. Bota geldik. Şansa bak. Oha bunlar iki kişiydi değil mi? Abo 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 hayır. Kaç şuraya. Arkadaşlar sizin yüzünüzden ölüyordum. Allah sizi sizin. Kesin pusuyorlar. Kesin. Botlar pusuyorlar ama yemezler. Gel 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 abisi gel. Gel sana yem vereceğim. Gel gel gel. Gel küçük küçük küçük. Gel gel gel. Şuna da bastım. Gelmeyeceksin mi? Ben getiririm seni. Allah belanı versin. Olmadı ya. Hayır. Dondurdu beni. Bak şurada kesin şu Dynamike var. Gel gel gel. Allah. Tamam kaybettim arkadaşlar. Sizin yüzünüzden ya. Bir maç daha yapalım. Gale'la yapalım bu sefer. Gale'la yapalım. Ee, Gale nerede? Aha. on beş rütbe Gale'la yapalım. Şunu sersemliyoruz. Dondurucu buz. Şu olsun. Yok bu olsun aynen. Ee, bu da trambolin mi olsun? Aynen kaçmak için bu olsun aynen. Sonra e, şey yakalanırız, kaçacağız zaman süper özel gücümüzü basarız. Aksesuarımızı. Gale'in bunu hiç sevmiyorum. Bir saat kırıyor. Bazı karakterler çok uzun sürede kırıyor. Onu hiç sevmiyorum. Ana oyunda bir tane daha Gale var. Spike almış lan. Oha. Sol üstte görmüşsünüzdür. Spike'a Gale Spike almış. Onu ben alacağım. Aa lan. Hayır. Lan adamın canı çok az, çok az. Son bir tane daha oynayayım Gale'la. Sonra başka karakterle oynayayım. E, videoyu bitireyim. Gale ne yaptın Gale? Yaktın bizi Gale. Anam. İnternet de gitti. Hı, geldi. Benim kastı oyun ya. Oyun utanmış galiba size video çekmekten. Değil mi? Talha sana bir tane daha bir şey diyeceğim. Dün seni kırdığımız için özür dileriz. Bunu tek sen izle. Ay tek sen izle derken ee, ailen falan izlemesin. Tek sen izle, ben utanırım.
Gel sen bir bul. Gel. Heh. Ne yapacaksın, dondun. Aa, donma yok muymuş? Yanlış özelliği seçmişim. Tüh. Yanlış özelliği seçmişim. Allah belanı versin. Ne yapacağım? Beni mi öldüreceksin? Beni mi öldüreceksin? Ha, ana. Beni mi öldüreceksin? Ana. Bunlar takımdı değil mi ya? Boşa kullandım onu. Gel. Allah. Lan bu kaç yük? Neyse yaklaşamaz bana. Su. Evet arkadaşlar, başka karakter seçeceğiz. Hmm. Talha sen bir aralar diyordun Tik'le de oynamıyordun diyordun. Çok iyi Tik diyordun. Bunu, bir bununla oynayalım. Ee, bol mayın yapalım bunu. Bunu da bakalım Tik sar ve saldırı yapmadan normal iki saniye hızlı iyileşme. Bu olsun. Şunları tabii kalkan yapalım. Yok, vuruş gücü yapalım. Tik de yapalım. Son bir. Gerçekten son bir karakter olsun. Ben Tiki Talha istiyor diye yaptım. Yoksa yapmayacaktım. Ya bunları nasıl yapacağız? Anlamıyorum ki ya. Bazenleri ortaya geliyor. Ortayı da o zaman e, kırmıyor. Görüyor musun? Hepsi ortaya geldi. Talha bunu nasıl seviyorsa tövbe. Hadi lan. Ha, sonunda be. Vallahi sonunda oldu. Biz bununla adam öldürebiliriz. Şuraya sıkayım da onu almasın. Gideyim onu hemen alayım. <laughs> Bak orada adam vardı. Neden almıyor bu mal? Adam almadan gitmiş. Be, aha kodla. Ne bok yiyeceğim ben? Kod. Kol. Ana. İşte bu be. Hiç adam öldürmeden de beleşçilik var mıymış? Son. Hmm, kim olsun? El Primo. El Primo olsun arkadaşlar. Özel güçleri e, suplex desteğini seçtim. Çünkü adam geldiğinde bize e, yükü çok olan adam hemen zıplatırız, gider yanımızdan. Bunu seçtiğinde bir saat yani düşmüyor, o yüzden kaçarlar. Yıldız gücü olarak alevli atlayış onu yakıyor. E, dur şeylerini seçmedik. E, hasar. Bunu da bu ne? Direnç olsun. Aynen direnç. İlk defa yapıyorum. Başlasın arkadaşlar.
Bunu size göndermek benim için gurur. Çok saçma bir şey dedim ama hiçbir şey olmaz. Bakalım. El Primo'yu çok seviyorum. İlk yıldız gücünü yaptığım o. Şu an orada bir Rosa var. Anam. Ya gel gel. Beni mi öldüreceksin sen? Beni mi öldüreceksin? Uzak mesafe adam geliyor. El Primo öldürüyor. Çok mükemmel bir taktik. Bak şurada bir tane adam var. Hayır, Rosa'yı ben alacağım. Al. Hayır ya. Oyun kastı. Rosa bak görüyor musun? Rosa dedim en başta, Rosa kazandı. Dur. Ben son karakter arkadaşlar, doyamıyorum doyamıyorum. Hmm. Son karakter. Tabii ki de Edgar Reis. Sendeyiz. Ee, yıldız gücü şu an iyi gidiyor. Direnç yapalım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Son oyunumuz. Cidden son oyunumuz. Ee, eğlenin diye bir videoyu atacağım. Görün bakın. Ben hemen şu şeyi basayım da şu aksesuarı şeyi enerjiyi doldursun. Adamlar geldiğinde kolayca e, içinden geçebilirim. Arkadaşlar Edgar e, Brawl Stars karakterinin en iyi oyuncusu yakın mesafede. Ama beni öldüreceksin, beni mi öldüreceksin? Yakın mesafelerin en iyisi ama e, şey özel gücünü kullanmadan hiçbir şey yapamıyor. Ben şimdi yenilmedim mi arkadaşlar? Ben yenilmedim mi? Kaç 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 kaç, aferin. Abi ya. Bak kaçıyorlar. Kaçıyorlar. İki saniyeye gelecek. Ne yapalım? Heh, ne yapacaksın? Gel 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 gel. Bile bile bile. Gel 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 gel. Bile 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 bile. Arkadaşlar ben bunu kazanamayacağım için. Bas kaç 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 geliyor. Dur tek şu gelsin. Aa şunu alayım. El Primo gel. Gel bebeğim. Gel. Burç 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 burç. Kaç kaç kaç. Aha canım, canım çok az. Gel gel. Ne yapacak? Dom.
Hay El Primo, El Primo. Arkadaşlar sizin için e, e, WhatsApp'tan yazarsanız en sevdiğiniz karakteri yazın bendekilerden. E, göstereyim yine. Bir dakika. En sevdiğiniz karakteri yazın, onunla biz sizin için e, yazayım. Çoğunluğa bakarak. Bakın bakın. Sizin için son bir kez Emz'le oynayayım bitsin. Ay Mortis oynayayım. Mortis e, gizemli olarak hiç oynamadım gizemliye. Arkadaşlar ben şu mega kutudan kötü çıkanı hiç sevmedim ya. Hala ondayım. Abo kaç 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 kaç. Bak beni takip etmeyin. Bozuşuruz. Bozuşuruz lan. Aa, kaç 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 kaç. Ya! Saymıyorum. Tekrar oynayacağız, saymıyorum. Ama bu sefer başka karakterle saymıyorum arkadaşlar. Beni hiç ilgilendirmez, saymıyorum. Emz oynayacağız. Emz. Hatta Frank de oynayayım. Frank'in sevdiği e, şeyleri biliyorum ya ben. Bu ne? Sünger mi? Frank'in sağlığı bin yüz artar, bu olsun ya. Canlı artsın ki mesela sekiz bin iken dokuz bin yüz olur. dokuz bin yüz iken matematik hesaplama çok iyi olduğu için bin beş yüz olur. Değil mi? Şarjım da az. Şunu atayım hemen çekeyim diyecekken yüklere bak, yüklere. Siz Frank abinizi mi bekliyordunuz he? Aferin size. Böyle kırılın, tamam mı? Aferin. Şu yükü alalım da inşallah adamlar çok e, efsanevi karakterler yok derken e, bu birisini aldı. O bu da şey aldı. Jeşki de Penny'yi aldı. Bravo. Bravo. Benim için iyi oluyor. Azalıyorlar. Yük bırakmamışlar tabi buraya. Neden bırakmadınız? Aa, Fang var oyunda. Ne yapacağım ben? Aha, Fang'le versus atacağız. Bot bir güçlüymüş. Tabi ben bekleyeceğim için. Neredesin la? Hayır. Aha, Allah. Hani Fang'de? Aha. Aha. Aha aldım. Mükemmel bir. Hayır. Ama gelmişti az önce. İşte bu. Tek başıma on iki yükleri adam aldım. Benim adım Emre. Hepinizi sattım. Evet e, arkadaşlar bitti. Son kere havama atayım. Ve gerçek adamlarla oynayayım bitsin.
Son bir kere oynayalım arkadaşlar sizin için. Bu sefer şey oynayalım. Ee, günün adayları. Bunun sonuna kadar izlemişsiniz inşallah. İzleyin. Ee, abone e, YouTube'a atarsanız like atın. Abone olun derken arkadaşlar yenildim, cidden yenildim. Ben bunu yenilme şansım imkansız. Oha cidden aa yeniyordum. Durun. Gün adayı oynamayayım ben. Günün adayı oynamayayım. Değil mi? Arkadaşlar size bir şov yapayım mı? Ee, şeyle. Mortis'le size bir savaş topunda şov yapacağız. Mortis'i e, Mortis'i ben karakter hilesiyle aldım bu arada. Şu top bana bir geçsin. Bak arkadaşlar bu bir. Ay. Na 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 na. Arkadaşlar adım Messi, savaş topu oynuyor. Dur e, dolsun mu benim şey yükler? What, what the fuck? Şov yapmadık ama yani iki gol de biz atmamız tabi bravo olur. Evet arkadaşlar, e, kulübüme katılabilirsiniz. E, Kurtaran Kulübü, e, Barangil'in kulübü. Katılın. Şu an çevirdim hiç hiç yok, hiç kimse oyuna girmiyor benden hariç. Bu arada e, Mortis çıkarsa iki tane kostümünüz oluyor. Bedava. Bunu bilmiyordum ben. E, ve videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Bay bay.